Bugün herkes aynı soruyu soruyor. Yapay zeka balon mu? 400 yıl önce Hollanda sokaklarında da aynı heyecan vardı. Ama o zamanın balonu bir yazılım değil, bir çiçekti. Bir lale. Ve o çiçek koca bir ülkeyi sarhoş etti. 1630'lar. Hollanda altın çağını yaşıyordu. Ticaret gemileri dünyanın dört bir yanından baharat, kumaş, altın taşıyordu. Zenginlik Amsterdam'ın sokaklarında parlıyordu ve o yıllarda Osmanlı topraklarından gelen bir çiçek herkesin dikkatini çekti. Lale. Mor, turuncu, benekli, çizgili çeşitleriyle büyüleyiciydi. Her biri nadir, her biri değerliydi. Ve çok geçmeden lale artık bahçelerde değil, borsalarda satılmaya başladı. Tüccarlar, bankerler, hatta ayakkabıcılar bile lale alıp satıyordu. Bir lale soğanı bir ev parasına denk hale geldi. İnsanlar kervan kervan lale topluyor, ertesi gün iki katına satmayı umuyordu. Lale fiyatları uçtukça umut da büyüyordu. Kağıtlar el değiştiriyor, herkes zengin olacağını sanıyordu. Ama kimse fark etmedi. Bu bir ticaret değil, bir rüya satışıydı. Bir sabah Amsterdam'daki açık arttırmada kimse teklif vermedi. Bir saat, 2 saat sonra panik başladı. Fiyatlar düşmeye, umutlar yanmaya başladı. Bir gecede servetler yok oldu. İnsanlar evlerini, birikimlerini, geleceklerini kaybetti. Tarih bunu lale çılgınlığı diye yazdı. Dünyanın ilk ekonomik balonu patlamıştı. 400 yıl geçti. Bugün ekranlarımızda lale değil, algoritmalar dolaşıyor. Her gün yeni bir mucize, yeni yapay zeka, yeni token, yeni girişim. Fiyatlar yine tırmanıyor. Beklentiler yine sınırsız. Ama sorular da aynı. Gerçek değer mi yükseliyor yoksa umut mu şişiyor? Belki de insanın doğası hiç değişmiyor. O sadece yeni bir sahnede aynı hikayeyi oynuyor.
Laleler, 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 laleler.
1637'de Hollandalılar geleceğini bir lale soğanına bağladı. 2025'te biz veriye, algoritmaya, dijital altına. Devir değişti, teknoloji değişti ama insan aynı kaldı. Tarih bize hep aynı şeyi söyler. Balonlar patlar, akıl kalır.